Hepinize merhaba, ben Ali Nihat Eken. Bu programda iki kısa kitap önerisi var. İrlandalı yazar Claire Keegan'ın Böyle Küçük Şeyler isimli kısa romanıyla başlayalım. Eseri Tim Mielant'ın da beyaz perdeye aktardığını hatırlatmak isterim. Başrollerde Cillian Murphy ve Emily Watson'ı görüyoruz. Claire Keegan kitabını İrlanda'nın Magdalen çamaşırhanelerinde acı çekmiş kadın ve çocuklara adamış. Magdalen çamaşırhanelerinin çıkışı 18. yüzyıla dayanıyor. Evlilik dışı hamile kalmış, tecavüze uğramış kadınlar buralarda kötü koşullarda çamaşır yıkar, dikiş diker, yemek pişirirlerdi. Bir çeşit ceza sistemiydi bu aslında. Buradaki küçük kızlar ve kadınlar fallen women, yani kötü yola düşmüş kadınlar olarak görülmekteydi. İrlanda 1920'lerin başında Birleşik Krallık'tan ayrılmış olsa da bu çamaşırhanelerin varlığı uzun süre devam etti. Kaç bin çocuğun evlatlık edindiği, kaç kadın ve çocuğun hayatını yitirdiği tam olarak bilinmiyor çünkü kayıtların çoğu imha edilmiştir. Bu çamaşırhaneler Katolik Kilisesi tarafından İrlanda Cumhuriyeti Devleti ile işbirliği yapılarak işletilmiştir. 1990'ların başında Dublin'deki bir manastırın bahçesinde 155 isimsiz mezarın bulunması skandala neden olmuştur. 1994 yılında Joni Mitchell, Magdalen Çamaşırhaneleri isimli bir şarkı yapmıştır. 2002 yılında da bu çamaşırhaneler bir sinema filmine konu olmuştur. Magdalen çamaşırhanelerinin sonuncusu 1996 yılında kapatılmıştır. Ancak devletin özür dilemesi için 2013 yılına kadar beklenmiştir. Ünlü şarkıcı Sinead O'Connor da genç kızken mağaza hırsızlığı ve okuldan kaçma nedenleriyle Dublin'de Katolik bir ıslah evine yerleştirilmiş ve burada 18 ay kalmıştır. Burası bir çamaşırhane değildi ancak daha önce High Park Magdalene çamaşırhanesi olarak işletilmişti. Sinead O'Connor bu yeri hapishane olarak tanımlamış, kızların her gün ağladığını ifade etmiştir. Bu notların ardından Claire Keegan'ın Böyle Küçük Şeyler isimli kısa romanına geri dönelim.
1985 yılında İrlanda'nın New Ross kasabasında geçer öykü. Romanın ana karakteri Bill Furlong'dur. Bill evlilik dışı bir ilişkiden doğduğunda varlıklı bir ailenin evinde hizmetçilik yapan annesi evin sahibi kadın tarafından kovulmamış, Bill'e karşı ayrımcılık yapılmamış, eğitim almasına da yardımcı olunmuştur. Bill'in büyürken karşılaştığı iyilikler, minik jestler onun karakterine olumlu bir şekilde yansımıştır. Zaten Bill'in soyadı Furlong, bir milin 8'de 1'i anlamına gelir. Küçük güzel şeylerin, şefkat içeren küçük hareketlerin bir araya gelip yaşamda adım adım iyi bir şeye dönüşmesine bir gönderme olarak alınabilir bu. Evli ve 5 kız babası olan Bill, insancıl, alçak gönüllü ve çalışkandır. Geçimini kömür ve odun satışı yaparak karşılar. Kıt kanaat geçinseler de Bill, Katolik rahibeler tarafından işletilen okula giden kızlarının geleceği konusunda iyimserdir. Odun ve kömür taşıdığı soğuk bir günde manastırın kömürlüğünde kilitlenmiş bir kız çocuğuna rastlar. Ve işte o andan itibaren bir sorgulama sürecine girer. Programın açılışında bahsettiğim Magdalen çamaşırhaneleri işte bu noktada kadınların ve kızların durumunu anlamada öne çıkar. Bill Furlong sorgulamaya başladığında aynı şeyi biz okurlar da yaparız. Bill'in karısı ve kasaba halkı neden güçlü olanın yani kilisenin tarafındadır? Sessiz kalmak, düşünmemeyi tercih etmek, ortak suçta buluşmak değil midir? Böyle küçük şeyler didaktik olmadan toplumun iki yüzlülüğünü sergiler. Kilisenin de eleştirisini yapmış olur. Ancak esas olarak bu kısa roman nezaketin ve ötekine duyulan şefkatin öyküsünü, Bill'in anlam arayışını aktarır. Keegan'ın kullandığı dilde gereksiz kelimeler yoktur. Ve sizlere önermek istediğim ikinci kısa roman yine Claire Keegan'dan Emanet Çocuk. Colm Bairéad tarafından Sessiz Kız, The Quiet Girl adıyla sinemaya da uyarlanmıştır. 1981 yılında İrlanda'da açlık grevlerinin olduğu bir dönemde geçer öykü.
Adını bilmediğimiz bir kız çocuğu babası tarafından İrlanda kırsalında bir çiftlikte yaşayan akrabalarının Kinsella çiftinin yanına bırakılır. Çünkü küçük kızın annesi yine hamiledir, evde bakılması gereken diğer kardeşler vardır. Hiç tanımadığı akrabalarının yanında kalacak, yazı onlarla geçirecektir. Ne kadar kalacağı konusunda tam bir fikri de yoktur. Claire Keegan'ın romanı bu emanet çocuğun perspektifinden yazılıdır. Yeni evinde Edna ve John Kinsella çiftiyle yaşarken gözlemler yapar, hissettiklerini anlamaya çalışır. Önceki yaşamıyla şimdikini karşılaştırır ve buranın farklı bir ev olduğunu anlar. Biz okurlar da önceki yaşamında eksik olanları daha iyi kavramış oluruz. Claire Keegan'ın incelikli anlatımıyla. Bugüne kadar içinde yıkandığım tüm sulardan daha derin bu su. Annem bizi mümkün olan en az suyla ve birlikte yıkardı. Claire Keegan anlatıcısının isimsiz olmasına ve onun bizlere şimdiki zamandan seslenmesine baştan sona özen gösterir. Çünkü emanet çocuğun yaşadığı bu dönem onun tanıma, var olma, olma halidir. Bir anlamda kendini, dilini yaratma sürecidir. Kitaptan kısa bir alıntı yine. Madem burası yeni bir yer, o halde yeni sözcükler bulmak lazım. Claire Keegan'ın bu iki kısa romanı, nezaketin, şefkatin kalplerimize ve çevremize ne kadar iyi gelebileceğini gösterdi bana. Henüz okumadıysanız okumanızı tavsiye ederim. Yeniden buluşana kadar iyi filmlerle ve iyi kitaplarla kalın, hoşça kalın.